Bir varmış da bir yokmuş.
Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Köse. Bartın'da Kemal Sabri Ocakçı İlkokulu'na gidiyordum, bir C sınıfına gidiyordum. Şimdi sizlere öğretmenim için Koca Nine ile Tilki masalını anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Böyle terdeyken ben annemin beşiğinde tıngır mıngır sardayken. Günlerden bir gün bir tane nine yaşarmış. Onun çok güzel bir ineği varmış. O inek sağ sağ bitmiyormuş süt dedi. Sonra yine sıradan bir gün sütü sağmış. Ev işlerini yapmaya gitmiş. Sonra çıkınca ne görsün? Aa, kovası bomboş. Süt yok, bir şey yok. Sonra evine gitmek yerine çayının arkasına gizlenmiş. Sonra bir de ne görsün? Tilkinin birisi sütü içiyor hapur hapur. Sonra hemen gördüğü gibi kapmış kuyruğunu ve o kadar çekmiş ki tilkinin kuyruğu kopmuş. Yapma nine, etme nine, kuyruğumu ver, yapma nine demiş. Nine de hayır demiş. Sen bana sütümü ver, ben sana kuyruğunu veririm demiş. Sonra ineğe gitmiş ve ineğe şöyle demiş. İnek kardeş, inek kardeş, bana sütünden verir misin? Ben sütünü ineğe vereceğim, nine de bana kuyruğumu verecek demiş. İnek de hayır demiş. Ve inek şöyle demiş. Sen bana şu otlaklardan ot getir, ben sana sütümden veririm demiş. Tamam demiş tilki de. Sonra tilki otlaklara gitmiş ve şöyle demiş. Otlaklar, otlaklar, bana otlarınızdan verin. Ben otu ineğe vereyim, inek bana sütü versin, ben sütünü ineğe vereyim, nine de bana kuyruğumu versin demiş. Ve otlaklar da hayır demiş. Şu çocukları üstümde oynat da ben sana Otlarımdan veririm demiş. Tilki de tamam demiş. Ve tilki çocuklara gitmiş. Tilki şöyle demiş. Çocuklar çocuklar lütfen şu çimenlerin üstünde oynayın. Çimenler bana çimen versin. Ben çimeni ineğe vereyim. İnek bana süt versin. Ben sütü nineye vereyim. Nine de bana kuyruğumu versin. Demiş. Çocuklar da hayır demiş. Sen bakkal amcadaki şekerleri getir de biz çimenlerde oynarız demiş. Tilki de evet demiş. Sonra bakkal amca bakkal amca şu şekerlerden ver de ben şekerleri çocuklara vereyim. Çocuklar çimenlerde oynasın. Çimenler bana ot versin. Ben otu ineğe vereyim. İnek bana sütü versin. Ben sütü nineye vereyim. Nine de bana kuyruğumu versin demiş. Sonra bakkal amca da hayır demiş. Şu yumurtaları getir de ben sana şeker veririm demiş. Sonra tamam demiş tilki. Sonra o kadar yorulmuş, o kadar yorulmuş ki sürüne sürüne gidecekmiş. Ama öyle yapmamış. Ve yumurtacı amcaya gelmiş. Yumurtacı amca, yumurtacı amca. Sen bana yumurtalarından ver, ben yumurtayı bakkal amcaya vereyim, bakkal amca bana şeker versin, ben şekeri çocuklara vereyim. Çocuklar çimenlerde oynasın, çimenler bana ot versin. Ben otu ineğe vereyim, inek bana sütü versin. Ben sütü nineye vereyim, nine de bana kuyruğumu versin demiş. Yumurtacı amca da evet demiş. Sonra tilki yumurtaları almış, bakkal amcaya vermiş ve bakkal amca tilkiye şeker vermiş. Şek tilki şekeri çocuklara vermiş. Çocuklar otlarda oynamış. Otlar ona ot vermiş. Tilki otu ineğe vermiş. İnek tilkiye süt vermiş. Tilki nineye sütü vermiş. Nine de ona kuyruğunu vermiş. Böylece tilki kuyruğuna kavuşmuş. Gökten üç elma düşmüş. Birincisi anlatanın başına, ikincisi beni dinleyenlerin başına, üçüncüsü de tilkinin başına. Görüşürüz.